Hop, bakalım ne yazmışlar. Merhaba. Bu sana son mektubum. Yıllardır bana verdiğin sözleri tutmanı bekledim. Sabırla beni gerçekten seveceğin günü bekledim. Lan Ferhat, öldüreceğim lan seni. Lan oğlum, seni kim aldatıyor biz de bilelim. <laughs> Neyse, devam ediyorum. Bütün eziyetlerine katlandım. Bir gün olsun sözünden çıkmadım. Ver o mektubu. Sakin. Ver o mektubu. Merak ettim. Devam etsin. Devam. Evet, dinleyin beyler. Hep veren taraf ben oldum. Hiç almadım. Sen benim sahibim oldun. Benim elim hep boş kaldı. Beni aldattığını bile bile yanında oldum. Arkanı dönüp gitmedin. Gidemedim. Lan okuma! Ya bu karıyı bu kadar ezme ya. Yazık lan sana, yazık. Evet, sessiz böyle. Ben kendi hayatımı değil, seninkini yaşadım. Şimdi düşünüyorum da bunu kendi isteğimle değil, korkudan, mecburiyetten yapmışım. Ben seni hiç sevmemişim. Lan sus! Tutunacak bir dal aramışım. Ya sus! Aklım başıma geldi artık. Senin esaretinden kurtuldum. Gerçek aşkı buldum. Çekilin! Birini seviyorum. 5 aydır birlikteyiz. Civciv! Bak bundan sonra sana civciv olmaz. Böyle boynuzlu bir hayvan bulalım oğlum, daha yakışıklı. Senin o bıyığını sikeceğim böyle. Bakacağız, bakacağız. Onunla gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Yuh ulan matrağa bak, vay orospu. Beyler bitmedi, susun. Sana borçlu değilim Ferhat. Af dilenmiyorum bana çektirdiğin sen. Şermi. Ayıp değil mi lan? Şşş. Oğlum ayıp değil mi lan? Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan Kuzey! Nasıl açacaksın lan sen mektubumu?